Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oynayacağız. Niye böyle konuşuyorum? Lan dur, bunu neden getirdim? Ya boş ver. Dur şunu alalım. Ayrıca şunu bir silelim. Merhaba. Bugün sizlerle futbol oynayacağız. Şöyle basalım. Arkadaşlar dün size kadromu gösterdim. Hatta bugün de dün daha ben futbol oynayacaktım, oynayamadım. Fotoğraf neden büyümüyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Hadi Mehmet kalk sana. Arkadaşlar başka oynamamı istediğiniz oyun varsa söyleyin. Zaten The Walking Zoo'a tekrardan başladık. Zoo muydu, Bo muydu, öyle bir şeydi. The Walking diye bir oyuna tekrardan başladık. O oyunu arkadaşlar Türkiye'de ilk oynayan benim. Ve videosunu çeken de benim oynayarak. Türkiye'de bu arada. Türkiye genelinde. İlk oynayan benim. Oyun çıktığı anda yani yeni sürümde oyunu direkt açtım. Dedim lan bu oyunun macerası mükemmeldir. Ben bunu videoyu çekeyim dedim ve size The Walking Zoo'nun bölümlerini attım. Param da sıfırmış. Paket açacaktım. Arkadaşlar bu arada PES'te paket açılımları da yapabiliriz. Lamine Yamal'ımız var. Bence para biriktirip paket açalım değil mi? Bana öyle geliyor. Ya şu Mbappe piçinin yerine Ronaldo'yu mu alsam? Ronaldo'yu alak ya abi. Bir kere ben şöyle bir şey biliyorum. Tamam bak Mbappe 101'lik, Ronaldo 95'lik ama ona bakarsınız arkadaşlar. Ronaldo dünyanın böyle, yani dünyada her nesilde sadece bir kere görebileceğiniz bir oyuncu. O yüzden ben Ronaldo'yu aldım. Görevlerden ise etkinlik YZ'ye karşı. YZ ne demek lan? Oyunun yapımcısı herhalde. Hayır, bizim kendi takımımızla yapacağımız maçlar. Futbol maçları yapalım ya. Eğer arkadaşlar paramı biriktirirsem paket açılım videoları yapacağız. Yapacağız. E-futbolda paket açılımlarını çok izliyorsunuz. Çünkü çok seviyorsunuz. Ben biliyorum. Evet. Kötü bir takım çıktı ya. Böyle iyi bir takım çıksa iyiydi. 2000 kolektif gücü çok az olan bir takım. Hadi Mehmet kalk sana. Biraz bana masaj yapsana.
Bu neymiş? Bu şeymiş ya, Inter takımıymış. Arkadaşlar ben şu an Ronaldo'nun yerine oynayacağım bakın. Evet arkadaşlar ben Cristiano Ronaldo. I am Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bakın böyle büyük olsun mu? Kamera böyle büyük olursa maçı izleyemezsiniz. Neyse. Neyse meselesine. Kartların büyüklüğünde mi oldu bakalım. Biraz daha büyük olduk sadece. Neyse o zaman Xabi Alonso. Ben artık teknik direktörüm, vazgeçtim ben. Ben artık Gaziantep FK takımıyım. Hey. Ya oğlum ben saçmalıyorum ya, dur. Şunu şöyle çek bir. Evet arkadaşlar Xabi Alonso'yla fotoğraf çekinmeye geldik. Onun dışında Phil Foden'ı orta sahaya koymak istiyorum. Çoktan beri oynatmıyorum çünkü çocuğu. Çocuğu. Ya da bu maçta hiç oynatmadığımız oyuncuları oyuna alacağım. Hiç oynatmadığımız oyuncular. Mesela kimi oynatmıyoruz? Frank Ribery oynamıyor mesela. Adam oturmaya gelmiş resmen. Yedeklerde ama oturmaya yedeklerde. Hadi Mehmet Cox. Lamine Yamal da 11 numara vermişiz ha. Daha yeni geldi ya. Numaralara şey yapmadım arkadaşlar. Niye donuyor lan? Çok donuyor ananı. Öf, Lamine Yamal'la çalım. Çok kötü. <laughs> Biraz daha böyle önümü açık vursaydım iyi olurdu. Dondurmanın ortası. Phil Foden uzaklaştıramadı. Tekrardan Phil Foden'a geldi. Federico Felfalte. Ben faul mü yaptım? Sen amına. Faul yapmışız arkadaşlar. Yani inanmıyorum. Ben faul yapmadım. Faul yapmadım diyorum. Ben anlamıyorsun. Lionel Messi. Arkadaşlar ben Lionel Messi hiç sevmem. Bunu bazı beni iyi tanıyan kişiler bilir. Lionel Messi'den nefret ederim. O yüzden yani Ronaldo yerine Lamine Yamal yerine Messi'yi oynatmıyorum tabii ki de. Çünkü yani Messi sevmiyorum abi. Bir kere sevmiyorum Messi'yi. Onu söylemek isterim. Hiç bana böyle samimiyet yani böyle yakışıklı bir oyuncu olarak gelmiyor. Tabii onu da Allah yarattı ama ne bileyim vallahi Ronaldo bence daha yakışıklı. Ayrıca Ronaldo daha iyi futbol oynuyor. Bak Messi Dünya Kupası'nı arkadaşlar kim sayesinde kazandı? Son penaltıyı vuran kişinin adı neydi unuttum. O kişi sayesinde kazandı. Yoksa Lionel Messi'nin Dünya Kupası'nda hani yaptığı bir şov yoktu. Anladın mı? Bir tane gol attı uzatmalarda. Onun dışında hiçbir şey yapmadı yani. Hani Messi, koskoca Messi diyoruz. Ama hani Dünya Kupası'nda hiçbir şey yapmadı.
Arkadaşlar normalde Ronaldo'nun Messi'den daha fazla asisti olurdu. Ama Ronaldo'nun attığı bütün paslarda yani attığı paslar, yani attığı kişiler, pas attığı kişiler çok kötü vurdukları için atamıyorlar. O yüzden Ronaldo'nun çok fazla asisti yok diyeceğim. Ronaldo neden 22 numara vermiş lan? Ronaldo 7 numaradır. Bugün arkadaşlar maçtan sonra formaları da değiştirelim. Forma numaralarını. Hadi Mehmet kalksana. Beni biraz masaj yapsana. Güzel gol atmış ama. Orta sahadan gol atayım mı arkadaşlar, izleyin. Ama Messi'nin mesela şutları da sert değil. Messi teknik vuruyor. Ronaldo da sert vuruyor. Ronaldo'ya ver. Phil Foden çekti. Phil Foden. Çok sert çekti valla. Çıktı top. Bugün arkadaşlar PES'te evet, yeni videoya geçiyoruz şimdi. Bu videoyu sanki hiç açmamışım gibi düşünün. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? PES'te aşırtma gol atmaya çalışıyoruz. Ya da PES'te kornerden gol atmaya çalışıyoruz dostum. Hadi bakalım başlayalım. Ananın. Ve alele. Ve alele. Ve alele. <laughs> Diyarbakır yoluna, aley Diyarbakır yoluna. Virgil van Dijk. Virgil. Könete. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmacıdan isterim. Vermezsen küfüre. Ya abi bu nasıl velet şarkısı ya? Dondurmayı çok severim. Vermezse küfür ederim. Abi yürü git ya. Velet şarkısı vallahi ben de söylüyorum ama. Ya vallahi velet şarkısı. Benim de bir an aklıma geldi. Bu bir zamanlar hani böyle 2021'de falan korona zamanlarında velet şarkısıydı böyle. Hiç sevmiyorum böyle şarkılar. Hatta böyle şarkıları diss atasım geliyor. Utanıyorum yani, dinlerken utanıyorum. Dondurmayı çok severim. Ya utanıyorum abi, bu nasıl şarkı amına? Allah, bir de utanmadan yapmışlar ya. Hiçbir şey demiyorum abi valla. Bu Türk milleti nereye gidiyor? Ne yapmak istiyor? Anlayamıyorum. Kafayı yemek istiyorum. Yemin ederim çok fenayım şu an.
Ferran Torres'i bir alalım oyuna. Ferran Torres çoktan beri oynamıyor. İri Mehmet kalksana. Biraz bana masaj yapsana. Şöyle yapalım. Heh. Aa, şöyle. Jeremy Doku'yu da oynatmak istiyorum. Doku'yu da çoktan beri oynatmıyoruz. Geldiğinden beri hiç oynatmadım daha doğrusu. Sen orta saha oynuyor musun lan? Sen sağ kanata geç, hatta vazgeçtim. Mesela çoktan beri Gabriel'i oynatmıyorum. Gabriel'i kim var? Van Dijk'ın. Ama Van Dijk da defansın anahtarı ya. Anahtar koltuğun altında beni ara. Anahtarlar koltuğun altında beni ara. Anahtar. Anahtar. Ni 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 ni. Doku doku doku. Gol sandım lan. İyi vurdu o Mehmet. İyi baba kalksana. Biraz bana masaj yapsana. <sighs> 9 numara vermişiz Doku'ya. Nwakaeme. Konate. Nwakaeme ne alaka lan? Hani şu Trabzon'un sol kanatı var ya, o da 9 numara giyiyor. Bu sol kanatların çoğu 9 numara giyiyor ha. Oğlum siz forvet misiniz? Neden 9 numara giyiyorsunuz lan? O benim dikkatimi çekiyor işte. Bak bu Rodri ile ben hep direğe vuruyorum. Oyun da çok donuyor. Rodri ile yine direğe vurdum. Al yine direkt bak izle bak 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 ama. İşaretli bu sefer de. Arkadaşlar bunu genellikle kızlar yapıyormuş. Bakın. Ben ne yapabiliyorum? Ama çok yapamıyorum. Kızlar daha iyi yapıyor lan. Nasıl yapıyorlar harbiden? Dikkatimi çekiyor şu televizyonda. Enes Batur açalım. Şey de var mesela. Kimi daha çok seviyorsun? At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur. Ya abi o şeyleri hiç sevmiyorum, videoları. Çok veletçe geliyor bana. Şimdi bana sen velet değil misin yazacaklar yoruma. Ben velet değilim arkadaşlar. Öyle şarkılar dinlemiyorum çünkü. Onu veletler dinliyor işte. Ben dinlemiyorum. Sadece karşıma çıkıyor. Onun da veletçe olduğunu size söylemek istiyorum yani. Çok veletçe. En çok hangi YouTuber seviyorsun? At kafası, at kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur.
Yemin çok saçma geliyor ya. Vallahi bak. İzlemeyin arkadaşlar, izlemeyin. Bak böyle cringe şeyleri izlemeyin. Gerçekten bak adamlara boşu boşuna şu at kafası denen salağa boşu boşuna abone veriyorsunuz. Yani izlenme rekorları kırıyor adam. Ve böyle salakça bir şey yaparak ve absürt bir şey yaparak adam resmen yani rekor kırıyor ya. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Biz burada emek veriyoruz. Bakın arkadaşlar telefonum donuyor. Hala video çekiyorum ve telefonum şu an kaynıyor. Kaynıyor şu an. Petek gibi yanıyor. Yani dışarıdan gelsen elini ısıtmak için telefonun eline yani elini telefona koysan elin ısınır yani öyle yani. Kusura bakmayın ama yani izleyenlerin hepsi velet. Çünkü bak arkadaşlar adam yani o kadar absürt, o kadar cringe, salak saçma şeyler çekiyor ve rekor kırıyor ya. Biz burada uğraşıyoruz. Bak telefonum yanmış, ısınmış. Yani izleyen 2-3 kişi bile like atmıyor bak. Yani 2-3 kişi izliyor videomu. Bak onu da biliyorum. 2-3 kişi izliyor. O 2-3 kişiden 2 tanesi videoya yorum atmıyor ya. Video like atmıyor. Yorum atmıyor, like atmıyor, bir şey yapmıyor. Adamlar yani rekor kırıyor resmen. Ben yapsam şu an bana velet dersiniz yani. Adam yapınca neden velet demiyorsunuz? Ama tamam lan, bundan sonra ben de velet gibi davranacağım. Aboneler nasıl geliyor görürsünüz. Arkadaşlar bu videodan sonra veletçe şeyler çekmeye başlayacağım. Onu da söyleyeyim. 2-3 hafta deneyeceğim abi. Kaç abone geliyor çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum abi. Absürt salak saçma şeyler çekeceğim. Nasıl like geliyor görürsünüz. En az 1 milyon izlenir video ya. Ayıp arkadaşlar, ayıp yani. Şuradan 2 saniyeniz almaz yani. O salak saçma şeylere abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Bize de atın arkadaşlar. Bir de yani onun yaptığı saçma sapan bir içerik. Enes Batur, o bu şu, yani salak saçma ya. İnanılmaz saçma. Tamam benim de yani öyle hani abartı bir çok iyi şeyim yok da, içeriğim yok da. Adam yani resmen sizi salağa alıyor bak. Resmen sizi salağa alıyor şu an. Ha bunlar salak, gelir bana yorum atar diye düşünüyor. Like atar diye düşünüyor. İşte bu adamı bu hale getiren biziz. Ve sizsiniz. Ben de küçükken izliyordum. Bakın izlemeyin arkadaşlar. Böyle salak saçma şeyleri izlemeyin. Adam salak saçma şeyler yaparak rekor kırıyor ya.
Niye ben bu videoda 50 kere yapmayın arkadaşlar, yapmayın arkadaşlar dedim. Yapıyorsanız yapın ama bana ne lan? Ama yani benim canımı sıkan şu. Biz o kadar uğraşıyoruz. Emek veriyoruz. Editliyoruz videolarımızı. Öyle atıyoruz. Ya abi 2-3 like alsa hani sevineceğim. O bile gelmiyor yani. Gidiyor salağın biri çocuğu çocuğu diyor. 20 bin like alıyor abi. Çok absürt şeyler ya. Çok absürt. Bir tane kız kardeşini çekmiş arkadaşlar. Çok tatlı bir şey. Kardeşi diyor ki çocuğu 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 diyor. Çocuğa 20 bin like geliyor, nasıl satayım. Biz burada emek veriyoruz, edit yapıyoruz. Kaç like? 6-7 like. Başka bir şey yok yani. Bilmiyorum, ben adaleti size bırakıyorum. YouTube artık yani nereye gidiyor bilmiyorum. Çok saçma yerlere gidiyor. Bilmiyorum yani. En iyi oynayanımız Jeremy Doku. Jeremy Doku. Arkadaşlar param olsa kutu açılımı yapardık ya. Herkese hatta dur şu formaları da değiştirelim, öyle gidelim. Şu oyun planına bir girelim. Formalar, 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 forma düzenleme. Manuel Neuer 1, Marquinhos 5, Virgil van Dijk 4 iyi. Arnold'a 27 verelim ya. Antepli olsun Arnold. Arnold Antepli olduğunu açıkladı. Ya abi Florian Wirtz'e 22 numara vereceğim. 7 numara da Ronaldo'ya kalsın. Tony Adams 3 numara iyi olabilir. Hatta öyle olsun direkt. Lamine Yamal 19 numara olsun. Barça da onu giyiyor zaten. 19 numara. Ronaldo 7 numara. Rodri 16 numara. Çok güzel. Didier Drogba 12 numara giysin. O Didier Drogba'nın 12 numara giydiği zamanlar çok özlüyoruz. 17 numara giysin Mbaba. Ya da 16 mı giysin? 17 giysin. Lionel Messi. Lionel Messi. Messi.
Arkadaşlar bunlar da öbür yedeklerim. Telefon artık öyle kasıyor ki bak. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Çok saygıyla like atmanızı istiyorum. Like atın lan. Çok saygıyla bakın, çok saygıyla söylüyorum bunları. Lan kolektif gücüme bakmayın. Tahmin edin lan kolektif gücümü ama bu gördünüz ya. Keşke kolektif gücümü göstermeseydim de tahmin etmenizi isteseydim. Şöyle bak kapatırdım. Değil mi arkadaşlar, mantıklı değil mi? Bak şöyle kapatırdım. Kaç olduğunu tahmin ederdiniz. En çok yaklaşana da tablet verirdim. Sanki ben Enes Batur'um oğlum, tablet vermezdim. <laughs> Arkadaşlar daha abonemiz 53 abone oğlum. Ben size nasıl tablet vereyim? Daha 1K bile yapamadık. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Arkadaşlar lütfen izleyen herkes abone olsun. Bak öyle absürt salak saçma şeylere abone olmasını biliyorsunuz. Bize de alın lan. Vallahi döverim hepinizi. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atıp abone olmayı asla unutmayın. Bu arada ne sorsam ya? Ne diyecektim ben? Neyi sorayım size? Bir tane soru soracağım. Bir dakika bekleyin. Araştırayım öyle soracağım. Tamam. Sorum şu. Bir dakika, bir ekran 2 dakika dursun, bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu sene yani şu anki ay Türkiye'nin hani şu şeydi. Şöyle sorayım. Türkiye'nin kadrosundan 5 tane oyuncu yoruma yazanın yorumunu kalpleyeceğim. Onu takip edeceğim ve sabitleyemeyeceğim. Sabitleyemeyeceğim ama like ve onu takip edeceğim ve like atacağım onu. Hatta bana abone olan herkesin ona like atmasını isteyeceğim. Ve abone olmasını isteyeceğim. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Türkiye'nin şu an genel kadrosundan 5 tane oyuncu sayın. Yani 5 tane oyuncu yazın. Ya da Türkiye kadrosunu, dur lan kopya vermeyelim. Türkiye kadrosunun ilk 11'ini sayın bana. Yani yorumla sayın tabii ki de. Eğer doğru bilirseniz sizi, ama bakmadan ya da bakın araştırabilirsiniz. Ama ilk bulanın yorumuna kalp atacağım. Abone olacağım. Başka da bir şey yapmayacağım. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.